Merhabalar kıymetli dinleyiciler, Türkiye ve Dünya Gündemi Podcast'ine hoş geldiniz. Bugün bir Temmuz iki bin yirmi beş Salı, Türkiye'nin ve dünyanın nabzını tuttuğumuz bu serimizde her sabah olduğu gibi Sabah gazetesinden derlediğimiz önemli gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Bugün hem ülke genelinde yaşanan doğal afetlerle ilgili gelişmeler hem de ekonomi, siyaset ve toplumsal konular başlıklarımıza yön veriyor. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız Türkiye'nin gündemine birlikte göz atalım. Alevlere karşı milli seferberlik ilk olarak doğrudan yüreğimizi yakan bir konuyla başlıyoruz. Orman yangınları. Gazetenin manşetinde yer alan Yangınlara Karşı Milli Seferberlik başlığı altında Türkiye'nin dört bir yanında çıkan yangınlarla mücadeleye dair çarpıcı bilgiler paylaşılıyor. Sadece son üç gün içinde iki yüz altmış üç yangının çıktığı, özellikle Manisa, İzmir, Muğla ve Aydın illerinde yoğun bir mücadele verildiği belirtiliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yeşil vatanı korumak milli görevimizdir diyerek yangın söndürme çalışmalarının bir vatan savunması kadar önemli olduğunu vurguladı. Helikopterler, uçaklar, binlerce personel, devlet tüm imkanlarıyla sahada. Bu yangınlarla mücadele sırasında birçok köyün boşaltıldığı, bazı evlerin ve ahırların küle döndüğü bildiriliyor. Hem iklim krizinin etkileri hem de sabotaj ihtimalleri bu yangınların sebepleri arasında değerlendiriliyor. Siyasi mesajlar. İç cephemizde gedik açtırmayız, gelelim siyasetin nabzına. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları bugünkü gazetede geniş yer buluyor. İç cephemizde gedik açtırmayız başlıklı haberde mezhepsel ya da ideolojik kutuplaşmalar üzerinden milli birlik ve beraberliği zedelemeye çalışan kesimlere net mesajlar verildiği görülüyor. Erdoğan, milli birliğimizi zaafa uğratan nefret dilini terk edin diyerek toplumsal huzurun altını çiziyor. Özellikle muhalefet partilerine yönelik yapılan bu çağrı, Temmuz ayında yapılması beklenen NATO zirvesi öncesi içeride güçlü duruş mesajı olarak değerlendiriliyor. Ekonomi gündemi. Enflasyon ve faiz gündemi, siyasetten ekonomiye geçiş yapıyoruz. Gazetede yer alan önemli başlıklardan biri. Yıl sonunda enflasyonda yirmili rakamları göreceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ihracat ödülleri töreninde yaptığı konuşmada dile getirdiği bu cümle, yıl sonu ekonomik hedeflerin ne yönde şekillendiğini gösteriyor. Öte yandan Merkez Bankası'nın faiz kararı da yaklaşıyor. Faiz kararı yirmi dört Temmuz'da ifadesi, piyasalar için geri sayımın başladığını gösteriyor. Uzmanlar bu tarihin hem borsa hem döviz kuru açısından belirleyici olabileceğine dikkat çekiyor. Ayrıca Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin hedefi net.
üç yüz doksan milyar dolar ihracat. Bu hedefin gerçekleştirilmesi için teknoloji, savunma ve e-ticaret gibi sektörlerde ciddi büyüme kaydedildiği ifade ediliyor. Toplum ve değerler, koruyucu ailelik ekonomi başlıklarından biraz uzaklaşıp toplumsal değerlere odaklanıyoruz. Koruyucu ailelik, sevgi ve iyiliğin en yüksek seviyesi başlığı altında Emine Erdoğan'ın katıldığı Koruyucu Aile Günü etkinliği anlatılıyor. Emine Erdoğan'ın "Sizler, insanın vicdan incisini parlatanlarsınız" ifadesi, koruyucu ailelerin ne kadar kutsal bir görev üstlendiklerini gözler önüne seriyor. Etkinlikte özellikle dikkat çeken bir hikaye. Hasibe Kalafat isimli bir kadın, on iki yıl önce beş yaşındaki Mahmut'u kalpten bir sevgiyle sahiplenmiş ve onu büyütmüş. Bugün Mahmut on yedi yaşında. Toplumun dayanışma gücünü gösteren bu örnek, gazetenin en iç ısıtan haberlerinden biri olarak öne çıkıyor. Köşe yazıları, farklı bakış açıları. Gazetenin yazarları da bugün ses getiren yazılar kaleme almış. Bercan Tutar, İsrail ve A B D'den algı mühendisliği yazar, Orta Doğu'daki gelişmeleri değerlendiriyor. Tutar'a göre Filistin meselesinde kullanılan dil artık bir algı yönetimi operasyonuna dönüştü. Siyasi psikoloji, medya dili ve propaganda araçları yazıda derinlemesine işlenmiş. Haşmet Babaoğlu, anlayamıyorum ki. Babaoğlu, bireyin modern hayatla kurduğu mesafeye değiniyor. Satır aralarında toplumsal dönüşüm ve vicdani sorgulamalar yer alıyor. Dinleyicilerimizin hayata dair farklı pencereler açacağı bir yazı olduğu söylenebilir. Değerli dinleyicilerimiz, bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihli Sabah gazetesinin gündem başlıklarını sizler için derledik. Yangınlarla mücadele, siyasal mesajlar, ekonomik hedefler ve sosyal sorumluluk örnekleriyle dolu bir Türkiye tablosu bizleri karşıladı. Sabah'tan Güne Merhaba podcast'i olarak sizlere her gün güvenilir ve özet bir gündem sunmayı sürdüreceğiz. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.